Aykut İnce teşekkürler. Belek'ten mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur'un bir sohbet toplantısı vardı. Galatasaray muhabirleriyle bir araya geldi kampta ve oradan yansıyan notları, satır başlarını paylaşalım elimizden geldiğince. Öncelikle Mauro Icardi konusu çok fazla konuşuluyor. Biz de yayınlarda çok fazla zikrediyoruz. Icardi'nin tedavi süreciyle ilgili durumu anlattı Erden Bey ve cumartesi günü İstanbul'a geleceğini söyledi. Planlama bu şekilde gerçekleşmiş. Cumartesi akşam saatlerinde İstanbul'a gelecek ve tedavisi artık İstanbul'da devam edecek gibi gözüküyor. Onun dışında transferle ilgili konulara yine açıklık getirdi Erden Bey. Özellikle Musa Dembele konusu çok fazla dillendiriliyor. Çok fazla hakkında haber yapılan bir oyuncu. Bu isimle ilgili de Bosman kuralı içinde, yani sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan oyuncularla ilgimiz var. Bu isimlerle zaman zaman görüşüyoruz ama burada maliyetler biraz yüksek olmaya başladı bizim için de. Özellikle Dembele özelinde de hem imza parası hem de oyuncunun beklentilerinin yüksek olduğunu, bu nedenle gerçekleşmesinin çok kolay olmadığını ifade etti bu transferin. Yanı sıra Samet Akaydın ismi Galatasaray'la anılmıştı. Oyuncuyla görüşmediklerini, herhangi bir girişimleri olmadığını söyledi. Yine Cenk Özkaçar görüşmediklerini ifade etti. Bu iki isimle ilgili haberleri de böylelikle yalanlamış oldu Erden Timur. Yanı sıra Okan Buruk'la ilgili görüşlerinin oldukça olumlu olduğunu ifade etti. Sezon başında yeni bir kadro kurulduğunu, bu nedenle bir uyum süreci yaşandığını, hatta sadece kadro değil tabii ki, başkandan itibaren yeni bir yönetim, yeni bir hoca ve yeni bir kadronun kurulduğunu, on üç yeni ismin kadroya dahil edildiğini, bunun zaman zaman zorluklarını yaşadıklarını ifade etti. Onun dışında Okan Hoca'nın da genel performansından oldukça memnun olduğunu, uyum içerisinde çalıştıklarını ifade etti Erden Bey. Oyunculara gelen zaman zaman teklifler olduğunu ifade etti ama şu an itibariyle bu sezonki şampiyonluğu çok fazla önemsediklerini ifade ediyor Erden Bey. Ve takım içerisinden özellikle ana kadrodaki isimlerden herhangi biriyle yolları ayırma düşünceleri olmadığını söyledi. Patrick Van Aanholt ve Haris Seferovic'in ayrılıkları ile ilgili yine çok fazla haber ortada dolaşıyor bir süredir aslında ve özellikle de menajerlerinin çağrılıp devre arasında takım bulmaları istendiğine dair bir takım haberler vardı. Bunların da doğru olmadığını ifade etti Erden Bey. Herhangi bir oyuncuyla takımdan ayrılması için henüz bir görüşme yapmadık dedi. Böyle bir menajer çağırma durumunun olmadığını ifade etti. Muslera'nın cezası yine çok konuşulan konulardan bir tanesi. Bu konuda da bir araştırma yaptıklarını, avukatlarla, hukukçularla görüştüklerini ifade etti. Ve özellikle çok büyük bir şiddet olayı olmadığı için saha içerisinde lig maçlarına sirayet edecek, ligdeki durumu etkileyecek bir ceza beklemediklerini ifade etti. Muslera ile de bu konuyu konuştuklarını söyledi Erden Bey ve önemli bir ceza beklemediklerini söyledi.
Yine Icardi konusundan bahsettik. Daha öncesinde Erden Bey'in ifade ettiği ve son günlerde Fenerbahçe cephesinden de karşılık bulan bir açıklama vardı. Ligi bitirtmeyiz açıklaması. Bununla ilgili de şöyle bir ifade kullandı. Notlardan bakarak bunu paylaşalım ki yanlış bir ifade kullanmamış olalım. Burada bir veri ortaya koyduklarını, bir istatistik, bir olasılık ortaya koyduklarını ve bunun doğrultusunda bu açıklamayı yaptıklarını ifade etti. Sonrasında bizim lehimize ve bunun hiç olmasını istemeyiz ama hakem kararıyla kazanacağımız bir maç olursa onun sonrasında da yine rakip takımın da hakkını savunuruz. Biz adalet derken samimiyetle yaklaşıyoruz. Herkes için adaleti savunuyoruz şeklinde bir ifadesi oldu. Onun dışında yine bakıyorum notlarıma bir yandan. Erden Bey'in öne çıkan durumları, seyirci, deplasman seyircisi yasağı ile ilgili de bu durumun çok doğru olmadığını ifade etti. Geçen seneki basketbol maçından örnek verdi. yüzde elli yüzde elli olan salondaki kapalı bir salon olmasına rağmen herhangi bir problem yaşanmadığını söyledi. Yusuf Demir konusu yine özellikle yerli statüsüyle ilgili çok tartışılıyor. Bizim Yusuf Demir şeklinde bir konumuz yok. Yusuf Demir'le ilgili bir konumuz yok. Zaten oyuncuyu alırken mevcut şartların farkındaydık. Bu doğrultuda transferi gerçekleştirdik ama bir başvurumuz oldu. Çünkü oyuncu Türk olduğu, oyuncu Türk kendini Türk gibi hissediyor ve bu nedenle Türk statüsünde oynamak istiyor. Oyuncunun isteği üzerine böyle bir başvuru yaptık dedi ve şu an itibariyle herhangi bir değişiklik durumunda olmadığının da altını çizdi. Yine bakıyorum eksik bir şey kalmasın. Hepsini anlat, anlatmış olalım Erden Bey'in açıklamalarını. Son olarak da tabii taraftara bir çağrısı vardı. Herhangi bir rehavet ya da herhangi bir umutsuzluk durumunun söz konusu olmaması gerektiğini ifade etti Erden Bey. Daha önce biz bir golle şampiyonluk kaybettik. Sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Bir golün, bir anın çok büyük önemi olabilir bizim hikayemizde. Bu nedenle her şeyi çok özenle, titizlikle gerçekleştirmemiz gerekiyor. Taraftara da bu anlamda pay düşüyor dedi. Ön plana çıkan sözler, ön plana çıkan durumlar Erden Bey'in açıklamasından bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz Emre. Ee, şey çok önemli. Yani biz hakem kararıyla da maçı kazansak rakibimizin hakkını savunuruz demiş.
Evet, onu söylemişiz.
Yani sadece
Hatta kendi televizyon kanalımızda da o hatalı kararları e, yayınlarız, gösteririz demişti. Doğru. Ama burada en büyük müjde şu, cumartesi günü Icardi Türkiye'de, İstanbul'da olacakmış.
başka da evet o da önemli.
Erdem Bey'in ifadesi. O belirsizlik ortadan kalktı.
Tedavi burada. Hmm.
O çok güzel, o çok güzel bir gelişme.
Bir de diyor ki, demiş ki şampiyonluk maçını Fenerbahçe'yle oynamak istemem demiş Erden Bey, Mahmut abi.
Niye?
Öyle demiş yani. Oralara kalmasın demiş yani.
Ya biz e, maalesef bu girdabın içinden çıkamıyoruz. Yani illaki e, bazı yerlerde kendi kulüplerimiz, tuttuğumuz kulüp veyahut da çalıştığımız kulüp veyahut da yönetici olduğumuz kulübü hep bir farklılıklar. Esas biz futbolumuza bakalım. Nasıl yönetiyoruz onlara bakalım. Ahmet geliyor, iki sene, üç sene geçici, ondan sonra gidiyor, farklı birileri geliyor. Onlar diyorlar ki e, enkaz devraldık. Öbürleri geliyor. <clears throat> Bunu bırakalım.
Biz uzun vadede neler yapabiliriz? Çünkü futbolumuzu artık biz kurtarmamız lazım. Emin olun bataklık içindeyiz. Ama bunları insanlara anlatamıyorsunuz. Veyahut da ilerlerini göremiyoruz. Bak ne güzel Trabzonspor'dan bahsetti, performanslardan bahsetti. Bir iki tane futbolcu olsa amenna diyeceğim. Tamam, bir iki futbolcunun performansı yükselir veyahut da aşağı düşer. Ama genelinde bir sıkıntı varsa orada sıkıntıyı yaşayan benim. Çünkü onlarla uğraşan benim, onlarla çalışan benim. Doğru mu? Ben bir iki tane futbolcudan anladığım kadarıyla ondan serzenişte bulunmuyor hoca. Genelinden serzenişte bulunuyor. Genelin evet. performansı. Bu genelin performansı hazırlayan kimdir? Benim. Ben bir ekibimdir. Oyun felsefesini kuran kimdir? Gene ben bir ekibimdir. Demek ki ben buralarda bir yenilikler, bir farklılıklar getiremiyorsa hep standartta kalıyor. Sen ne dedin? E, kampta konuşmuş dedin. Gene top bizde kalsın felsefesi. Onu yaşarsan Trabzonspor bu çizginin üzerine çıkamaz. Trabzonspor'dan daha farklı bir oyun, daha agresif bir oyun. Ee, işte günümüzün futbolun artık uygun, işte en son görüyoruz hepsi, sen de bahsettin. Dünya kupaları gözümüzün önünde. Buralara uygunlarla gideceğim. Ama ben gene tekrar söyleyeyim, otuz, otuz beş, otuz yedilik transferlerle gidersem sıkıntı yaşarım. Bartra'da ben de yanıldım. Ondan çok farklı bir şeyler bekliyordum. Onun bu performans veyahut da oyundaki kopuklukları, bak Hugo'ya da sirayet etti.
Evet, aynen.
Hugo da çok düşük performansla oynuyor.
Aynen.
Ve çok hatalı oynamaya başladı. Nerede geçen sezon gelen Hugo'yla şimdi Bartra ile birlikte Hugo'nun performansı.
Tabii. Tabii. Mutsuz.
Bunlar birbirlerine bağlantıdır.
Doğru.
Biz bunları da görmemiz lazım. Eren nasıldı çıta?
Evet.
Sonra ne oldu?
Düştü.
Pozisyon hatası var, hücuma çıkma var, top kaybetme var, ikili mücadele ayakta kalamıyor. Neden?
Larsen, o da öyle. İyi geldi.
Ama neden? Bunların nedenleri hepsi bendedir.
Neden?
Futbolcu da değil.
Tabii.
Bunları hazırlayan, yetiştiren, çıkartan, oyunları kurallarını koyan, oyun perspektiflerini hazırlayan benim ve ekibim.
Evet.
Yani yönetici de değildir. Burada e, biraz e, sevgili meslektaşımız Abdullah Hoca da severim de kendisini, çok da iyi bir kardeşimizdir ama biraz biz kendimize iğneyi batıracağız Zeki. Hep al, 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 tamam alalım da aldığın zaman da bunların, bak şimdi tekrar başta ne söyledik?
Hocam bu iş.
Rakipleri sizin güçlendi.